Bahar kızım, ilk sorun Kemal'in bugünkü yaşı iki çocuğun bugünkü yaşlar toplamının 3 katıdır. Çocukların yaşlarının toplamı Kemal'in bugünkü yaşına geldiğinde Kemal 48 yaşında olacaktır diyor. Kemal'in bugünkü yaşı kaçtır demiş. Şimdi Kemal'in yaşı çocukların yaşlar toplamını x dersek kızım 3x'miş. Çocukların yaşlar toplamı da çocukların toplamı bu durumda x olarak alındı. Çocukların yaşlar toplamı Kemal'in bugünkü yaşına geldiğinde. Yani çocukların yaşlar toplamı x'ti, 3x olduğunda kızım Kemal 48 yaşında olacakmış. Şimdi bu çocuklarımızın yaşlarına baktığımızda x'ten 3x'e çıktı. Dolayısıyla 2x'lik bir artış var kızım. İki çocuğun her birisi x yaş büyümüş olabilir. O zaman çocuklardan her birisi x yaş büyüdü dersek demek ki aradan geçen yıl x yıl olacak kızım. Kemal 3x'ten 48'e çıktı kızım. Buradaki değişim de 48 eksi 3x olacak. Aradan geçen x yılda bu da x'e eşit olacak. Çünkü x yıl geçtiğinde Kemal'in yaşı 3x'ten 48'e çıktı. 3x'i karşıya atarsak 4x eşittir buradan 48 olacak. X de buradan 12 olacak kızım. Kemal'in bugünkü yaşını soruyor. Kemal'in bugünkü yaşına biz 3x demiştik. 3x dediğimiz şey de kızım 36 olacak. Dolayısıyla cevabın C olacak burada. Yaşlar oranı 2 bölü 5 olan iki kardeşin 9 yıl sonra yaşlar oranı 5 bölü 8'miş. Kızım yaşlar oranı 2 bölü 5 demiş. O zaman bir küçük kardeşimiz var bir de büyük kardeşimiz var. Yaşlar oranı 2 bölü 5 olduğuna göre buna 2x dersem diğeri 5x olacak. 9 yıl sonraya götürüyor bizi. 9 yıl sonra küçük kardeşimiz 9 yaş büyüyecek. Büyük kardeşimiz de 9 yaş büyüyecek kızım. 5x artı 9 olacak. Aradan 9 yıl geçtiğinde. 9 yıl sonra. Bu durumda yaşların oranı 5 bölü 8 olacakmış. Yani 2x artı 9'un 5x artı 9'u oranı eşittir 5 bölü 8 olacakmış. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak şu şekilde 16x artı 9 kere 8 72 eşittir 25x artı 9 kere 5 45 olacak burada. 16x'i bu tarafa, 45'i de buraya atarsak kızım buradan gelecek şey 27 eşittir. 16x'i bu tarafa attık, 9x kaldı. X buradan 3 oldu kızım. Ben şu durumu tekrar bir yazayım. Küçük kardeşin yaşına 2x demiştik. Küçük kardeşin yaşı 6 oldu. Büyük kardeşin yaşına 5x demiştik. Bu da 15 oldu kızım. Kardeşlerin 3 yıl önceki yaşlar oranını sormuş bize. Şimdi küçük kardeşimiz şu anda 6 yaşında. Büyük kardeşimiz de 15 yaşında. 3 yıl önceye gidersek 3 yıl önce Bu arkadaşın yaşı 3, bu arkadaşın yaşı da 12 olacak kızım. Bu durumda yaşlar oranını istemiş. Yani istenen şey burada 3 bölü 12. Sadeleştirirsen 1 bölü 4 olacak kızım. Bunu da 25'te genişletelim. Ondalıklı yazacağız. 25 bölü 100 olacak. Bu da kızım 0,25 olacak. Yani bu sorunun cevabı Edirne olacak. Ayhan ile Bayhan'ın bugünkü yaşlar toplamı 44'müş. 5 yıl sonra Ayhan'ın yaşı Bayhan'ın yaşının 5 katı olacakmış. Şimdi kızım Ayhan'la Bayhan var. Ayhan, Bayhan. Biz şeyden yola çıkalım. 5 yıl sonraki durumdan yola çıkalım. 5 yıl sonra Ayhan'ın yaşı Bayhan'ın yaşının 5 katı olacak demiş. Yani bu x iken bu 5x. Bu hangi durum? 5 yıl sonraki durum. Sonrası. Kızım bugüne döndüğümüzde 5 yıl sonrası buysa bugün geldiğimizde yaşlar 5 yaş daha küçük olacak. Yani Ayhan'ın yaşı aslında 5x eksi 5. Bayhan'ın yaşı da x eksi 5 olacak. Bugünkü yaşlarının toplamı da 44'müş. O halde ben bu iki arkadaşı topladığım zaman cevap 44 olacak. Alt taraftan devam edelim. 5x, x daha 6x oldu. Eksi 5 eksi 5 daha eksi 10 eşittir 44 oldu. Eksi 10'u karşıya şutlarsak artı 10 olarak 6x eşittir 54 olur buradan. X de buradan 9 geliyor kızım. Bana Bayhan'ın bugünkü yaşını soruyor. Bayhan'ın bugünkü yaşına biz x eksi 5 demiştik. O halde Bayhan dediğimiz arkadaş x eksi 5 yaşında. Bu da 9 eksi 5'ten kızım 4 olacak. Yani Bayhan'ın da bugünkü yaşı 4'müş.